Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü içerik mağazasına sahanın yıldızları paketi gelmiş. Sokağın pençesi dört tarzıyla ve sokak fırtınası aynı şekilde onun dört tarzı var. bin sekiz yüz V-Bucks ikisi. Potayı ağlat ifadesi. Kasları göster. Basketbol numaraları. Sokağın pençesi dedim. Alt sayfaya geçiyorum. Punk güzeli gelmiş. Onda dört tarzı var. Ve dördüncü. Ve şeytani kanatlar sırt süsüyle beraber kanatların üç tane tarzı var bu arada. Kazan yıldız. Kırmızı şövalye. Kırmızı kalkan sırt süsüyle. Kızıl kazma. Kaos ajanı. Zift haznesi sırt süsüyle. Kaos tırpanı. Kara kaos kaplama. Ve punk güzeli dedik. Alt sayfada ayrılık tanrıçası. Kalpsiz kanatlar sırt süsüyle. Karanlıklar öncüsü. Karanlık boşluk sırt süsüyle. Leave the door open. Tepin. Elleri görelim. Göreceğiz inşallah. Bir dakika. Bir daha yapayım. Elleri görelim. Titrek eller. Ayrılık tanrıçasına geri döndük. Ve buradan sonrası bakıyorum. Yeni paket var mı? Hayır, yok. İçerik üretici kodum Ozan on altı kodumu kullanarak beni destekleyebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Ve de Sahanın Yıldızları paketiyle sizlere veda ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.